Hunter Pro-Spray ürün serisi, sulama sektöründe kullanılan en güçlü sprey gövdesidir. En zorlu koşullara göre tasarlanmış, üretilmiş ve dayanıklılığı kanıtlanmıştır. Hunter Pro-Spray ürün serisi, bireysel bahçelerden yoğun trafiğe sahip ticari parklara kadar her türlü peyzaj uygulamasına uygun çok geniş çeşitlilikte bir ürün çeşitliliğine sahiptir. Pro-Spray ürünleri sabit sprey nozullar, ayarlanabilir açılı sprey nozullar ve devrimsel M P Rotator gibi tüm nozullarla çalışmaya uygundur. Pro-Spray ürün yelpazesi, siyah kapaklı basınç ayarsız Pro-Spray de içerir. Kahverengi kapaklı Pro-Spray P R S otuz, otuz P S I veya iki virgül bir bara regüle edilmiş geleneksel sprey nozulları için dizayn edilmiştir ve gri kapaklı Pro-Spray P R S kırk, kırk P S I veya iki virgül sekiz bara regüle edilmiş M P Rotator nozulları için dizayn edilmiştir. Sağlam gövde ve kapak tasarımı yanında olabilecek en güçlü sprey olmasını sağlamak için Pro-Spray ekstra kalın A B S plastikten imal edilmiştir. Bu spreyin can alıcı noktası, gerçek anlamda yenilikçi bir mühendisliğin ürünü olan eş kalıplı yükseltici silici contasıdır. Yükseltici, birbirine eş kalıplanan iki malzemeden oluşmakta, dayanıklılığı sağlayan siyah A B S plastik ve sızdırmazlığı sağlayan dizaynı beyaz, yumuşak ve esnek contadan oluşmaktadır. Bu conta, günlük rutin çalışmanın rahatlıkla üstesinden gelebildiği gibi, kış şartlarına hazırlık veya basınç yükselmesi gibi zorlu koşullara karşı da dayanıklılık sağlar. ProSpray'in güçlü gövde kapağı ve contası o kadar dayanıklıdır ki, kapak kısmen gevşemiş olduğunda bile gövdenin sızdırmadığını görebilirsiniz. Bu sayede yer altında kazara meydana gelen ve fark edilmeyen sızıntılar önlenmiş olur. Pro-Spray gövdesinin suyu her durumda nozuldan püskürteceğinden ve asla sızdırmayacağından emin olabilirsiniz. Pro-Spray, kullanımı son derece kolay olan ve nozul hizalamasını mümkün kılan mandallı bir yükselticiye sahiptir. Bu iki parçalı mandallı sistem, ProSpray'in ayarı yapıldıktan sonra nozulların hareketini önlemek için yerine kilitlenir. Böylece defalarca kullanılsa da nozulun ayarlandığı yerde kalması sağlanır. Siyah kapaklı veya basınç ayarsız Pro-Spray her türlü uygulama için değişik ebatlarda üretilmektedir. Bu modeller şunlardır: Pros sıfır sıfır çalı adaptörü, Pros sıfır iki iki inç veya beş santimetre, Pros sıfır üç üç inç veya yedi buçuk santimetre, Pros sıfır dört dört inç veya on santimetre, Pros sıfır altı altı inç veya on beş santimetre ve Pros on iki, on iki inç veya otuz santimetre. Pro-Spray Pros sıfır altı ve Pros on iki yan girişli veya opsiyonel N S I yan girişsiz olarak üretilmektedir. Tüm Pro-Spray ürünleri fabrikada montajlı çek valfler veya çek valfsiz olarak sipariş edilebilir veya dört üç yedi dört sıfır sıfır parça numaralı çek valfler saha uygulamaları için ayrıca sipariş edilebilir. Opsiyonel çek valfli Pro-Spray P R S otuz ve önceden montajlı çek valfe sahip P R S kırk modelleri çalı dört inç veya on santimetre, altı inç veya on beş santimetre ve on iki inç veya otuz santimetre ebatlarında üretilmektedir. Hunter'ın tüm Pro-Spray modelleri için sunduğu beş yıl garanti süresi, ProSpray'i sprey gövdelerde en iyi seçenek yapmaktadır. Pro-Spray, sektördeki en sağlam gövde ve kapağı, kullanımı en kolay mandallı yükselticiyi ve gerçek bir yenilik olan eş kalıplı sızdırmaz contayı sunarak sprey gövdelerde profesyonellerin birinci seçeneği olmuştur.